Kediler hakkında doğru bilinen on yanlış. Davranışlarına bakarak kediler, hayvanlar dünyasının belki de en karakteristik canlılarıdır diyebiliriz. Gelin kediler hakkında doğru bilinen yanlışlara birlikte göz atalım. Kediler nankördür. Bu cümle aslında kediler hakkındaki en yaygın yanılgıdır. Kediler son derece vefalı hayvanlardır. Sahipleriyle ve etrafında sık sık gördükleri insanlarla bağ kurarlar. Kediler nankördür yanılgısının temelinde insan-köpek ilişkisinin kedilerle kurulan ilişkiden çok farklı işlemesidir. Bir köpeğin dikkati neredeyse her an sahibindedir. Kediler böyle canlılar değillerdir. Ancak sahiplerine karşı besledikleri sevgi bazen öyle yoğundur ki sahiplerinin ağrıyan yerini hisseden, hatta hastalandıklarında taburcu olana kadar hastanede bekleyen kediler bile vardır. Kediler bıyıkları kesilirse yürüyemez. Bir diğer yaygın yanılgı da bu. Kedilerin bıyıkları etrafı algılamalarına yardımcı olur. Ancak bıyıkları kesildiğinde büyük problemler yaşamazlar. Hemen hemen her memelide olduğu gibi kedilerin de denge organı iç kulağındadır. Dolayısıyla bıyıklarını kaybetmesi denge kaybına yol açmaz. Bıyıklarını yitirince de dengeli bir şekilde yürüyebildikleri deneylerle kanıtlanmıştır. Hamile kadınlar kedilerden uzak durmalıdır. Hamilelikten önce kedi sahibi olan birçok kadın hamilelik dönemi ve sonrasında da kedilerine bakmaya devam etmiş ve herhangi bir sorun yaşamamıştır. Bu yanlış inanışın temelinde yatan gerçek sadece bazı kedilerde bulunan toksoplazma parazitidir. Bu parazit insan vücuduna girdiğinde hiçbir etki yaratmaz. Ancak hamile kadınların karnındaki bebeklere zarar verebilir. Toksoplazma hamile kadınlara yalnızca kedi dışkısına dokunmasıyla bulaşır. Yani hamileler kedi kumunu değiştirmediği sürece risk almamış olurlar. Kediler sütle beslenir. Pek çok kedi kendilerine süt verildiğinde yalamaya başlar. İçgüdüsel olarak sütün kokusu onlara çekici gelir. Ancak kedilere süt vermek çok doğru değildir. Yetişkin kedilerin büyük çoğunluğunda laktoz intoleransı vardır. Yani süt içtiklerinde ishal olurlar. İshal, kedilerin bağışıklık sisteminin hızla düşmesine yol açar. Kediniz sütü çok seviyorsa belli aralıklarla süte biraz su karıştırıp vermelisiniz. Bu durumda yoğurt daha sağlıklı bir seçimdir. Kedi tüyü kist yapar. Çok yaygın olan bu inanış tamamen yanlış bir bakış açısının eseridir. Doğru bakılan ve iç dış parazitleri düzenli yapılan hiçbir kedi, hiçbir insanda sağlık sorununa yol açmaz. Ancak yeterli hijyen koşullarını sağlamıyor ve kedinizin medikal bakımına özen göstermiyorsanız, kistin yanı sıra başka rahatsızlıklarla da karşı karşıya gelebilirsiniz.
Veterinere yılda bir kez gitmek yeterlidir. Yaşlarına, varsa hastalıklarına ve fiziki durumlarına bağlı olarak her kedinin yılda üç dört kez veterineri görmesi gerekir. Sadece aşılar ve rutin iç dış parazitleri için değil, düzenli sağlık kontrolünden geçmeleri için de veteriner ziyaretleri oldukça önemlidir. Kediler köpeklerin düşmanıdır. Her evcil hayvan yabancı hayvanlara karşı temkinlidir. Yetiştirilme tarzlarına bağlı olarak saldırgan da davranabilirler. Ancak köpeklerle bir arada yetişen ve çok iyi anlaşan sayısız kedi vardır. Hatta küçüklükten itibaren köpeklerle hiç teması olmasa da eve gelen bir köpekle zaman içinde dost olmayı da başarırlar. Burada önemli olan sahibinin tutumu, evcil dostlarını tetikleyecek hareketlerden kaçınması ve birbirlerine alışmaları için onlara zaman tanımasıdır. Kedilerin yeri aslında sokaktır. Doğru sağlık koşulları ve beslenme düzeni sağlandıktan sonra kediler iç mekanda bakılmayı asla dert etmez. Doğru bakılan kedilerin ömürleri sokak şartlarındaki kedilerden çok daha uzun olacaktır. Hatta birçok ev kedisi dışarı çıkmaktan hoşlanmaz. Kısırlaştırma kedilere kilo aldırır. Kedilerin aşırı kilo almasının en önemli sebebi yanlış beslenmedir. Genetik yatkınlık ve yaşlanma da kilo alımına neden olabilir. Kısırlaştırma sonrası doğru bir beslenme düzeniyle her kedi fit kalabilir. Kediler yaralarını yalayarak iyileştirir. Kedilerin kendilerini yalama sebepleri sadece temizliktir. Bilakis açık yaralarını yalayan bir kedi yarayı temiz tutsa da iyileşme süreci uzayacaktır. Bu nedenle ameliyat olan kedilere ameliyat yerlerini yalamaması için boyunluk takılır. Bilgilendirici ve eğlenceli içerikler yayınlamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olun, videolarımızdan yararlanmaya devam edin.